Konumuzun edebiyat olacağı çekimlerimizin ilkinden merhaba. Geçen gün kitaplığımı düzenlerken bir kitap dikkatimi çekti. Maxim Gorki, Mektuplar. bin dokuz yüz altmış sekiz yılı basımı bir kitap bu. Benimle yaşıt. İlk sırada GORKİ'NİN Tolstoy'a yazdığı mektup var. Gorki, Lev Nikolayevich diye seslendiği Tolstoy'dan demiryolu işçisi arkadaşlarına ve kendisine işlemek için kendi arazilerinin bir bölümünü vermesini istiyor. Mektubu birazdan okuyacağım. Ondan önce kitabın arka kapağına göz atalım. Asıl adı Alexey Peşkov olan Maxim Gorki, dünya çapındaki yazarların arasında geriye en zengin mektup koleksiyonu bırakmış bir kimsedir. Değişik kişilere yazdığı mektupların sayısı yirmi bini bulmaktadır Gorki'nin. Aldığı cevaplar da bu rakamlardan aşağı değil, belki de fazladır. Konstantin Fedin'in kesinlikle bildirdiğine göre Gorki, sadece Sovyet yazarlarından on üç bin mektup almıştır. Bu kitapta ünlü yazarın Tolstoy, Çehov, Bunin, Şalyapin gibi ünlü Rus sanatçılarına yazdığı mektuplardan başka Knut Hamsun, Stefan Zweig, Lenin gibi ünlü kişilere de yazdığı mektuplardan örnekler bulacaksınız. Lev Tolstoy'a yedi Mayıs bin sekiz yüz seksen dokuz. Lev Nikolayevich, seni Yasnaya, Polyana ve Moskova'da aradım. Rahatsız olduğun için beni kabul edemeyeceğini söylediler. Böylece sana mektup yazmaya karar verdim. Demir yolunda çalışanların birçoğu, bu mektubun yazarı da dahil, kırlarda yaşamak fikrini benimsemiş durumdalar. Yani kendi hesaplarına bağımsız olarak çiftçilik yapmak istiyorlar. Ama her birimiz ayda ancak otuz ruble kazanabildiğimizden bir çiftlik çalıştırmaya başlamak için çok uzun süre beklememiz gerekiyor. İşte bu sebepten senden yardım istemeye karar verdik. Denildiğine göre elinde bir hayli işlenmemiş toprağın var. Biz senden bu topraklardan bir parçasını bize vermeni istiyoruz. Bu maddi yardımının yanında senin fikri desteklemene, akıl vermene, teklifler yapmana da ihtiyacımız var. Ancak bu şekilde gayemize daha kolay bir şekilde erişmemiz mümkün olabilecek. Ayrıca bize yasak olan kitapları, yani satılması yasaklanan kitapları okumak için de vereceğini ve bunda bir anlaşmaya varacağımızı umuyoruz. Hani şu itiraflarım, inancım gibi kitaplar.
Bu fikrimiz sence senin dikkatine ve yardımına değer mi? Yoksa bu sadece son derece manasız bir şeymiş diye düşünmeden hiç olmazsa bize bir cevap vereceğini ummaktayız. Bu biraz vaktini alacak senin. Eğer bizleri daha iyi tanımak ve şimdiye kadar neler yaptığımızı ve gayemizin ne olduğunu bilmek istersen, içimizden birkaç kişi seni ziyarete gelebiliriz. Senin yardımına güveniyoruz. Hepimizin adına Alexey Maksimoviç Peşkov. Maxim Gorki'nin arazi talebine Tolstoy'un nasıl yanıt verdiğine ilişkin bir mektup kitapta yer almıyor. Gorki'nin mektuplarına gelecek bölümlerde devam edeceğiz.